7 Şubat 2024 Çarşamba akşamından herkese merhabalar. Kadırga Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Her akşam olduğu gibi bu akşam da gündemden derlediğimiz başlıklarla karşınızdayız. Bağımsız Türkiye Partisi Beşikdüzü Belediye Başkan Adayı Sabri Terzi televizyonumuza verdiği demeçte Beşikdüzü'nü Doğu Karadeniz'in parlayan yıldızı yapacak projeleri yakında açıklayacağız ifadelerini kullandı.
Teşekkürler öncelikle beni davet ettiğiniz için. Ben
Normalde aslında belediyecilik hizmet alanıdır. Yani siz bir şeye talipseniz insanlara mevcudu değiştirmek veya mevcudu yönlendirmek adına insanlardan oy istersiniz veya hizmete talip olursunuz. Beşikdüzü gerçekten iyi yönetilmedi bugüne kadar. Yani burada efendim geçmiş yönetimlerde de ben çok fazla karalamaktan da yana değilim. Yani birilerine efendim sürekli kötülemek, o yapmadı, bunu yaptı, o çaldı, bu çırptı falan. Bunlar bizim işimiz değil. Biz mevcudu görüyoruz, mevcudu değerlendiriyoruz ve diyoruz ki bu mevcudu biz değiştireceğiz. Bu yapı Beşikdüzü'ne uygun bir yapı değil. Beşikdüzü bunu hak etmiyor. Beşikdüzü bundan çok daha iyilerini hak ediyor. Ama benim en büyük idealim, en büyük projem Beşikdüzü'ne istihdam getirecek. Beşikdüzü'ndeki genç insanımızın, eğer dikkat ediyorsanız Serkan Bey, Beşikdüzü'nde yaşlı bir nüfus var. Niye? Gençler bir şekilde ya Trabzon'a veya gurbete, İstanbul'a, büyük şehre veya yurt dışına bir şekilde kaçıyorlar. İş imkanları kısıtlı olduğu için veya olmadığı için. Biz burada mutlaka istihdamı sağlayacağız. Bu konuda bizim üst düzey görüşmelerimiz var. Hem Trabzon'da hem Türkiye genelinde müteşebbis iş adamı arkadaşlarımız var. Hem teşkilat içerisinde hem de böyle yakından görüştüğümüz insanlar var. Biz bunların istihdamını Beşikdüzü'ne sağlayacağız. Temel esprimiz, temel mantığımız, temel projemiz Beşikdüzü'ne iş sağlayacak, istihdam sağlayacak yatırımları veya işletmeleri Beşikdüzü'ne getirmek olacak. Arkasından zaten Genel Başkanımızın çok güzel bir ifadesi var. Biz efendim yol yapmak için veya efendim park yapmak için belediye olmayacağız veya belediyecilik yapmayacağız. Aslında burada ciddi de bir ironi var aslında yani.
Onlar da olacak ama.
Bunlar zaten belediyenin yapmakla mükellef olduğu şeyler. Ama biz belediyeciliğin rant kapısı olmaktan çıkarıldığı, Ve belediyeciliğin yolsuzlukla, rantla, parayla değerlendirildiği veya anıldığı bir anlayış, bir hizmet kapısı olmaktan çıkarıldığı bir zihniyeti biz Beşikdüzü'nde hakim, bütün Türkiye genelinde aslında ama özellikle de Beşikdüzü'nde bunu hakim kılmak için mücadele edeceğiz. Projelerimiz tabii zamanı geldikçe bunları tek tek açıklayacağız. Yani pratiklerini, ne yapmamız gerektiğini, hangi imkanla yapacağımızı da açıklayacağız. Beşikdüzü'nün şuna şaşıracak, yani diyecek ki ya böyle bir imkan vardı da biz bugüne kadar. Şöyle bir anlayış var Serkan Bey, bunun öncesinde şunu ifade edeyim. Yani burada şimdi muhalif arkadaşlara bakıyoruz, yani muhalefet partilerine bakıyoruz, öyle ifade edeyim. Çünkü ben de muhalifim yani bu manada. Neye muhalefet? İşte mevcuda muhalefet yani. Mevcut siyasi anlayışa, mevcut işte %52 ile %48'in mahkum olduğu bir ülkeye, bir anlayışa, bir siyasi anlayışa ben de karşıyım. Ama insanlar İktidar Partisi'ni de Beşikdüzü'nde denediler geçmişte, muhalefet partisinde denediler. Ama Beşikdüzü'nün hali ortada. Ben hep şunu ifade ediyorum. Diyorum ki 3 sınıf insan var Serkan Bey. Bunun bir tanesi iktidar veya muhalefet sürekli alkışlayanlar. İktidarı alkışlayanlar, muhalefeti alkışlayanlar. İkinci sınıf insan da sürekli eleştirenler. Onlar da efendim siyaset yanlış, ekonomi yanlış, dış siyaset yanlış, efendim aklınıza ne geliyorsa ekonomi yanlış, tarım politikası yanlış, eğitim politikası yanlış sürekli eleştirenler. Bir de üçüncü sınıf insan var ki biz onlardanız. Eleştirdiğimiz, yanlış gördüğümüz noktada akıl insanlara teklifimiz şu: kardeşim yanlış mı? Gelin elimizi taşın altına koyalım ve değişelim. Yani üçüncü sınıf insan ki biz onlardanız, biz de değişim yanlılarıyız. Bu değişimde de iktidar ve muhalefet siyasi anlayışına hakim olmadan, sahip olmadan veya kanaatlerini bir defaya mahsus bir kenara bırakarak, kardeşim ben falan partinin mensubuyum, saygı duyuyorum. Falan muhalefet partisine saygı duyuyorum. Ama bu anlayışınızı bir defaya mahsus bir kenara bırakın, gelin burası yerel seçim, genel seçimlerde gidin baba saygı duyuyorum yani. Hangi kanaate, siyasi kanaate mensupsanız gelin siyasi kanaatinizi destekleyin. Ama yerelde burada kişiler öne çıkar, çıkması gerekir aslında. Hangi şahıs, hangi kişi Beşikdüzü'ne hizmet getirir, Beşikdüzü'nü mevcut durumdan daha iyiye getirir, Beşikdüzü'nü yaşanabilir bir kent, bir ilçe haline getirir. Parkıyla, spor kompleksiyle, efendim insanların işte denizimiz var, Serkan Bey, dağımız var, Ağasar deremiz var, Çamlık deremiz var, Kurbağa deremiz var. Efendim yani yeşilimiz var, fındığımız var, çayımız var, balığımız var. Beşikdüzü açlığa mahkum ve Beşikdüzü insanı, Beşikdüzü genci özellikle Beşikdüzü'nü terk ediyor. Biz bu yapıyı değiştireceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Şanlıurfa'da açıklamalar yaptı.
Kardeşlerim, ne zaman Şanlıurfa'ya gelsek bu coşkuyu hep gördük. Ve siz oyun bozdunuz, oyun. Ve 31 Mart'ta da bu oyunları bozmaya devam ediyor muyuz? Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Sizlerle iftihar ediyorum. İnşallah bugün tabii adayları açıklayacağız. Ama daha sonra mitingimizi yapmaya geleceğim. Çünkü Şanlıurfa'ya bu da yaraşır. Burada bir miting yapmadan final olmaz. İnşallah bu finali de yapacağız.
CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıklama yaptı.
Arkadaşlar, dün Genel Başkanımız, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, parti yönetimimiz, grup başkan vekillerimiz bir bütün olarak deprem bölgesindeydik. Depremin yıl dönümüydü. Bir kez daha kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemize, bölgeye, kaybettiklerimizin yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sabır diliyorum. Gerçekten zordu. Biz depremin saati olan 04.17'de oradaydık. Uzun bir yürüyüş yaptık. Üzülerek söylüyorum ki depremin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen Hatay yalnızdı. Tepkiler verdi. İnsanlar üzgündü. İlk günkü kadar acılı ve tepkiliydi. Bunun birçok sebebi var. Büyük bir travma atlattı, atlatmaya çalışıyor. Hatay, Malatya, Gaziantep deprem bölgesi. Büyük acılar yaşadılar. Hatay'da konuştuğum binlerce insan şunu söyledi. Bu memlekette yaşayan herkes bir yakınını, arkadaşını, ailesini, akrabasını kaybetti dedi.
Ve biz ilk günden itibaren Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak deprem bölgesinde yurttaşlarımızın yanında olmaya çalıştık. Bir çağrıda bulunduk. Bu ülkenin belediye başkanı, bakanı, milletvekili, A partisi, B partisi, C partisi. Her şeyi bir kenara bırakalım. Büyük kayıplar vardı bu şehirler. Gelin Hatay'ı, Gaziantep'i, Maraş'ı, Malatya'yı, Adıyaman'ı baştan inşa edelim dedik. Acının, ölümün, depremin siyaseti olmaz dedik.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nde açıklama yaptı.
5 yılda neler yaptıklarımızı çok uzun uzun anlatmayacağız. Ama farklı bir belediyecilik yaptığımıza inanıyoruz. İş başına gelir gelmez öncelikle kendim dahil belediyenin hiçbir personelin ayrıcalıklı olmadığını, Ankara halkının verdiği gelirlerle maaşını aldığını, dolayısıyla onlara eşit şekilde hizmet etmesi gerektiği inancıyla öncelikle rozetimizi çıkarttık. Ankara'nın hiçbir yerinde benim fotoğrafımı bugüne kadar görmediniz. Şu anda asılanlar da kendi cebimizden asılıyor, seçim nedeniyle asılıyor. Hiçbir zaman kendimizi öne çıkaran, belediyenin parasıyla reklam yapan bir duruma sokmadık. Çakarları gelir gelmez kaldırdık. Personelimizin de benim de herhangi bir devlet dairesindeki, kamu idaresindeki memurdan farkımız olmadığını, tek farkımızın benim belediye başkanı olarak seçimle gelmem. Ama seçildikten sonra artık bir devlet memuru gibi sadece ve sadece Ankara halkına hizmet eden bir memur olarak görünmek istedik. Bunu da alt kademedeki bütün memurlarımıza, çalışanlarımıza göstermeye çalıştık. Geldiğimizde yine böyle lüks arabalar filan vardı. Hepsini sattık. 5 yıl boyunca ben minibüs kullanıyorum. Belediye ait bir minibüs. Bir tek şoför, bir tek korumayla halkın içerisinde geziyorum. Dolayısıyla Ankara halkından alınan bu paraların hiç boşa israf edilmeden nerede ne ihtiyaç varsa onları harcamaya çalıştık. Çılgın proje diye projelere girmedik çünkü Ankara'ya geldiğimizde, yani iş başına geldiğimizde bildiğimizin dışında da birçok sorun olduğunu tespit ettik ve önceliğimizi oralara verdik. İçinde insan olmayan hiçbir projeye imza atmadık. İsrafı ortadan kaldırdık ve Türkiye'de ilk defa 4000 ihale, yani 4000 üzerindeki ihaleyi canlı yayınladık. YouTube'da hepsi duruyor. İlâ nihayede orada duracak. Yine meclis toplantılarımız göz önünde yapılıyor, canlı yayınlanıyor. Ayrıca belediyemizin web sayfasında tüm harcamaları kuruşuna kadar izleyebiliyorsunuz. Yani yapılan ihaleler dahi, yapılan ödemeler dahi hepsini oradan görebiliyorsunuz. Şeffaf belediyecilik budur. Çünkü biz başkanımın da söylediği gibi sizlerin parasını harcıyoruz.
Profesör Doktor Kemal Memişoğlu İstanbul depremine hazırlık içinde olduklarını söyledi.
Biz İstanbul depremine afet planlarımızla, hastane afet planlarımızla, ildeki bütün ekiplerimizle hazırlık içindeyiz. Çünkü İstanbul çok büyük bir yer. Öyle olunca da bunu özellikle ilk 48 saatini iyi yönetmemiz için büyük bir afet planımız var zaten. AFAD'la beraber, ortaklaşa bakanlığımızla beraber yapıyoruz. Ama tabii ki Hatay depreminden sonra bazı revizyonlara ihtiyaç oldu, geri bildirimlerimiz oldu, bizim ekiplerimizin gözlemleri oldu. Onlarla ilgili yine değişiklik yapıyoruz. Ve bu sene özellikle biz bunlarla ilgili birçok tatbikatı, birçok öğretiyi insanlarımıza öğreteceğiz. Çünkü bazı şeylerin otomatik olması lazım. Yani depremin sıfırıncısı anından itibaren herkes, çalışanlar da, görevli olanlar da, toplumda ne yapacağını otomatik olarak bilmesi lazım ve bunu öğrenciden planlaması lazım. Biz de onu öğretmeye çalışıyoruz. Yani ilk sıfırıncı anında nasıl yapacağız? Çünkü İstanbul'da özellikle Doğu Batı aksında bizim 10 hastanemiz var deprem izolatörlü. Bunları merkez kabul edip eczanesiyle, aile hekimliğiyle, işte ilaç depolarıyla, hastaneleriyle, özel hastanesi, vakıf hastaneleriyle hepsiyle beraber entegrasyonunu sağlayıp hangi bölgeden Anadolu'daki İstanbul depreminde hangi hastaneye, hangi ekiplerin geleceğini şimdiden planlamış durumdayız. Bunların eğitimi ve öğretisiyle uğraşacağız ki ilk anda insanlar buraya yardıma gelsin. Ama şunu da söyleyeyim, insanlar devamlı depremle ilgili korkulu yaşamalarını istemiyoruz, sadece tedbirle yaşamalarını istiyoruz. Biz deprem maalesef ülkemizin gerçeği, bunun hem önlemini alıp hem de bu gördüğünüz hastaneler gibi kurumlar kurarak depremde can kaybını minimize etmeye çalışıyoruz.
İzmir'de taksici Oğuz Ergen'in aracına aldığı şahıs tarafından öldürülmesi bir kez daha taksicilerin güvenlikleri ve sosyal haklarını gündeme getirdi. Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş, taksicilerin sosyal güvenlik haklarına ilişkin bilgiler verdi.
Taksici, dolmuşçu ve şehir içi ulaşım araçlarında çalışan şoförler iki türlü sigortalı olmaktadır. Birincisi çalıştıkları taksi sahibi, dolmuş sahibi veya diğer ulaşım aracı sahibi tarafından normal bir işçi gibi sigortalı göstermeleri.
Diğer seçenek ise kendi primlerini kendilerinin ödemesi söz konusu. Genelde ulaşım araçları şoförleri işverenle anlaşarak kendi primlerini kendileri bizzat maalesef yatırmaktadır. Maalesef diyorum. Neden? Eğer ki taksici, dolmuşçu ya da diğer ulaşım araçlarında çalışan şoförler her ay %32,5 oranda prim ödeyerek kendi primlerini yatırdıkları takdirde geçtiğimiz günlerde İzmir'de meydana gelen taksi cinayetinde olduğu gibi eğer kendisi bizzat primini yatırmışsa rahmetli Oğuz Erken, bu durumda eşine ve çocuklarına iş kazasından maaş bağlanmayacaktır. Şöyle ifade edelim. Eğer ki İzmir'de cinayete maruz kalan Oğuz Erken işvereni tarafından sigortalı gösteriliyorsa, 5 yıldan beri sigortalılık süresi ve 900 gün prim varsa, bir ölüm sigortasından eş ve çocuklar maaş alacak. Aynı zamanda aracını kullanırken kazaya maruz kaldığı için ikinci bir maaşı iş kazası sigortasından alacaktır. Kendi primlerini yatırdıkları takdirde trafik kazası olsa bile, gasp olsa bile, yaralanma olsa bile veya cinayet olsa bile iş kazası sigortasından herhangi bir yardım alamayacaklardır.
Artvin'in Borçka ilçesinde meydana gelen sel ve su baskınlarında camide mahsur kalan cemaat panik ve korku anlarını anlattı.
Akşam Miraç Kandilimiz tabii herkesin bildiği gibi mübarek bir gece. Geldik camide Mevlid-i Şerif okundu. Hocamız duaya başlamıştı ki benim oğlan geldi. O da bir şeyler camiye ikram için almıştık. Aşağıda dedim siz dedim hemen masalayı kurun dedim. İkram edeyim oğlana dedim. Oğlan aşağı gönderdim. Oğlan geldi baba dedi su taşmış dedi. O anda tabii hocamı hemen ilettim. Hocam da hemen duayı kesti arada indik ama işte diz boyu geçmiş idi. Biz çıktık ama çok yengelerimiz, çok kız çocukları içeride bağırarak acayip bir şey oldu yani fırtına. Yengem biraz kalp krizi geçirdi. Krizi zaten bir panik vardı yengemle. İşte öyle yani arabaların gittiğini bir anda gözümüzün önüne arabalarımız kayboldu.
Dün sel geldiğinde ben de burada kekleri, helvalar hazırlıyordum. Dağıtacaktık. Öyle dayım yukarıdan koşarak geldi, dedi ki içeri haber ver dedi. Sel geliyor dedi. Arabaları çıkartın dedim. Herkes çıksın camiden dedi. Ben çıktım yukarı, babama söyleyene kadar zaten su gelmişti. Ben de bizim araba oradaydı. Arabayı alacaktım. Su çok kuvvetliydi, o yüzden geçemedim. Öyle biz de arkadan kaçtık. Öyle kurtulduk yani. Sonra içeridekileri de kepçeyle camdan aldılar. Ya, 50-100 olurdu herhalde, tam bilmiyorum. Cami çünkü doluydu. Cami bayağı, bayağı kişi vardı. Bizim bir tane araba, amcamların da iki tane arabası, yani toplamda bir 10-15 tane araba olurdu herhalde.
Yıllardır burada oturuyorum. Aşırı bir yağışlar nedeniyle tabii ki iş yerlerimiz, müşterilerin arabaları, cemaatin arabaları su altında kaldık. Ve içeride ben marangozum, imalatçıyım. İçeride bir şey kalmadı. Ama ne yapalım ki canımızı kurtardık. Camideydik, tam saatindeydik. Kandil gecesi saatinde. O saatte derenin yükselmesi nedeniyle ben tedbirimi aldım atölye için. Ama ne yazık ki yukarıdan bir dağ kopmuş, dereyi kapatmış. Bu sefer dere karayolundan bastı bize su. Su yani dere yükseldiğinden değil, karayollarına su bindiğinden bize zarar gördük. Artık devletimize sığınmışız. Yapacak bir şey yok. Yıllardır yaşıyoruz. Bundan birkaç ay önce gene bir afet, 10. ayda yaşadık. Geldi yazdı çizdi gittiler ama henüz bir şey yok. İnşallah ne bileyim burada şu gördüğün yerde 3 metre su vardı. Camiden milleti kepçeyle beraber kurtardık. İtfaiye kepçeyle beraber ikinci kattan kurtardık. İşte Allah'a çok şükür can zayiatımız yoktur. Buna da çok şükür diyelim. Bu daha farklı. Bu daha farklı. Bu çünkü buradan yoldan geldi su. Bu yoldan dere, yani şu akan dere yoldan geldi. Karayollarından geldi. Yukarıda yol kapandı, buradan bir kilometre ileriden yol kapandı. Dere kapanınca su yola bindi. Yoldan da bir tarafa akacak yer bulamayınca doğru buraya bindirdi ama biz canımızı zor kurtardık. Kimisi camiye sığındı, ben bel boyu sudan kendimi attım ama gerekiler camiye sığındı. Onları da işte kepçe operatörüyle, kepçeyle beraber kurtardık.
Bayburt'a 42 kilometre uzaklıkta bulunan Başçımaal köyünde hayvancılık işiyle uğraşan Fikri Telli isimli vatandaş zorlu kış şartlarında gönül verdiği hayvancılık işini severek yapıyor, 140 küçükbaş hayvanına gözü gibi bakıyor.
Şu anda hayvanları dışarı attım. İçeride yemlerini vereceğim. Tekrardan içeri alacağım.
Zor olmuyor mu soğuk havada?
Yok, yok. Hiç zor olmuyor. Ben dışarı atmak zorundayım. Çünkü içeride beni yatırır kaldırır. Çünkü kalabalık hayvan ya. Ki şey yapamam yani. Baş gelemem. Birden bastırır yani. Dışarı atacağım, burada kalacak. Yemini vereceğim, kapıları açacağım, alacağım içeriye. Orada değil. Oraya mı tökeyim? Var şu an bu şeyin üstüne tökersin sen. Dur. Şuraya tökersin. Şuraya tök. O kırmızıların ikisine büyük kaba ot koyacağım. Bunlara şimdi saman verdikten sonra yemlerini, arpalarını, vitamin tozlarını hepsini vereceğim.
Bundan sonra da yukarı çıkacağım. Yukarı mallarımı göreceğim. Sobamı yakacağız. Ondan sonra da helvamızı yapacağız. Ne bileyim işte bir şeyler yapacağız. Muhabbet, sohbet derken günümüz öyle geçiyor yani. Yanında yemlerini verdik, içeriye koyduk. Hayvanlar da bir hava alıyorlar, anladın? Şu anda yukarıdaki hayvanları da gördükten sonra sobamızı yakacağız. İşte patates, yemek, ne varsa Allah ne vermişse yiyecek. Sabahtan kalkıp yine aynı iş devam. Yani yok, yorulma yok.
Yorulma yok, dinlenme yok.
Beyin kafa dinç olduktan sonra sıkıntı yok. Ablacığım işimi severek yapıyorum. Anladın? Yani kimseden bir şey beklemiyorum. Kendi işimi kendim yapıyorum. Aşağıdan arkadaşlarımız var. Yarın gelip mesela orayı içeri atacak. Hayvanlar gelip biraz daha genişlesin. Erzincan'da bir arabada malım var. Oraya atacak dışarıya. Ondan sonra burası zaten 400 metrekare bir yerimiz. Rahat rahat hayvanlarımızı işte barındırırız. Yazı bekliyoruz. Yazın atacak. Dağa salacak, otaracak, yeşil, çimen, ne bileyim yani.
Kışın ayrı bir güzelliği var, yazın ayrı bir güzelliği var.
İçin ayrı, yazın ayrı güzelliği var, evet.
Ardahan'da etkili olan yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle kentte hayat durma noktasına geldi. Kar yağışı nedeniyle 209 yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı.
En son 2002 yılında böyle bir kar yağışına maruz kalmıştık. Yani son 22 yıldır büyük bir kar yağışına teslim olmuş vaziyette Ardahan. Tipiyle birlikte etkili olan kar yağışı yüksek kesimlerde 2 metreye varıncaya kadar yüksekliğe ulaştı. Ardahan şehir merkezinde de gördüğünüz gibi resmen kara teslim olmuş durumdayız. 1-1,5 metre civarında kar var. Okullarımız tatil.
Bir Artvinli olarak yaklaşık 12 yıldır Ardahan'dayım. Gördüğüm en şiddetli ve en tipi haliyle bir kar yağışına maruz kalmış vaziyetteyiz. Gelmeden bu kar etkisini durdurur ve insanlar rahat bir şekilde işlerini güçlerini yapmaya başlarlar diye.
Durumlar iyi değil. Şartlar kötü.
Türkiye'nin portakal ihtiyacının önemli bir bölümünü karşılayan Adana'da halk arasında kan portakalı olarak bilinen Smith Red Blood'un hasadı sürüyor. Kan portakalı bahçede kilogramı 12 liradan alıcı buluyor.
Bugün hasatını yaptığımız kırmızı portakal adı Smith Red Gold. Adana bölgesinde toplam portakal ekiminin %2'si kadar ekildi.
Yani bu da <laughs> takriben yaklaşık 1500 dönüme yakın bir alan. Ve bunun dışında bir de Washington'a benzeyen kara kara portakalımız var. Onun sadece içi kırmızı. Ama bugün hasatını yaptığımız portakalın hem içi hem dışı kırmızı. Bu portakalımız ocağın 20'sinden sonra hasatı yapılır. Şubat'ın ortasına da devam eder. Bu portakalımız kışın hava sert geçtiğinde rengi daha kırmızı oluyor. Hava bu sene sert geçmediği için rengi biraz kırmızı oldu. Genelde portakalımız piyasada çok az tüketiliyor. Niye? Çünkü çok ekilmediği için ve yurt dışından da talep var. Bu portakalın kilosu geçen yıl <laughs> dal fiyatı 18 lirayla 20 arasında değişmekteydi. Ama bu yıl narenciyede hasat bolluğu yaşandığı için şu an tarlada dal fiyatı 8 lirayla 10 lira arasında satılıyor. Yurt içinde bu portakalı daha çok bilen yok diye bazı süper büyük marketlerde falan satılıyor. Genelde bu diğer ürünleri gönderdiğimiz bütün ülkeler tarafından şu an rağbet görüyor. Fiyatının düşük olması ürünün bol olmasından dolayı aslında. Yoksa bu ürün aslında en azından bunun bu yıl dal fiyatının 15 liranın altında olmaması gerekirdi. Ve artık narenci ekimi yasaklandığı için %6 meyil geldiği için bu portakalı artık bundan sonra ekme şansımız yok. Eğer eski bahçeler sökülüp yerine ekilirse bu portakala çok rağbet var. Yurt dışına talep var. Önümüzdeki yıllarda eski bahçeler sökülüp yerine yenisi ekildiğinde bu cins meyvenin de ekileceğini düşünüyoruz. Aslında biz bunu genelde fuar alanlarında halkımıza tattırıyoruz ki tüketim alışkanlığı olsun. Nasıl ki diğer meyveleri tattırıyorsak aslında daha çok kişi hani dışına baktığınızda içinde kırmızı olduğu bilmediği için aslında daha tüketim alışkanlığı yok. Eğer tüketim alışkanlığı olursa inan ki sökülen bahçelerin yerine bunlar ekilir.
Bültenimizin sonuna geldik. Yeniden buluşmak dileğiyle.